Merhaba çocuklar. Bugün sizlere şahane kafe setimi tanıtacağım. Bu Barbie'nin pastalarını sergilediği, arkadaşlarını davet edebileceği güzel bir kafe. Benim oyunumda Barbie kendine bir kafe açmış ve arkadaşları onu ziyarete gelip güzel pastalarından içmişler, limonatalarından içmişler. Böyle bir oyun kuracağım. Ama ondan önce paketi açıp içindekilere teker teker bakalım. Hadi başlayalım. Evet, kutusundan çıkardım. Şimdi bütün parçaları yerinden söküyorum. Makas yardımıyla önce sandalyeyi çıkarıyorum. Evet, sandalyeyi de öyle koyalım. Masayı yine makasla kestim, aldım. Diğer sandalyeyi de alacağım. İşte diğer sandalyemiz. Evet, ve bunu da yerinden çıkaracağım. Bu biraz zor olacak gibi. Hazır. Ve kafemi de kartondan ayırıyorum. Evet, kafemizi oluşturduk. Çatısını da böyle kaldırdık. Güzel bir avizemiz var. İçinde rafları var. Dilersek buralara da pastalar, meyve suları yerleştirebiliriz. Camları var iki yanında. Şimdi onun içerisine pasta dolabını yerleştireceğim. Pasta dolabının üstünde yazar kasamız var. Evet, şu altındaki aparatla yerine sabitleyebiliyorum. Evet. Bir pay. Bu altındaki yuvarlak sayesinde yerine yerleştirdiğimde düşmüyorlar. Evet, buradaki rafında da bakalım tepsinin içinde neler var. Dikdörtgen bir tepsinin içerisinde Kek, waffle, kalp şeklinde waffle'lar var, donatlar var. Evet, bu tepsiyi bu rafa yerleştiriyorum. Burada da yine cupcake'ler, donatlar. Evet, işte bu bir de dönüyor böyle. Yanındaki şu pedalı tutuyorum, çeviriyorum ve içindeki pastalar böyle dönüyor. Bu sayede de kafemize gelen ve bunlardan alıp yemek isteyenler hepsini teker teker görebiliyorlar. Böyle çeviriyorsunuz. Hangisini seçersiniz efendim diye soruyorsunuz ve müşterilerinize yardımcı olabiliyorsunuz. İşte şimdi pasta dolabımızı kafemizin içerisine koyalım. Kutumuzun içerisinden iki tane sandalyemiz çıktı. Pembe pufu ve beyaz arkalı, beyaz ayakları var. Onu buraya koyuyorum. Bir adet daha sandalyem var. Yine aynı şekilde pembe puflu. Ve işte masamız. Şimdi masamızın üzerini de dizayn edelim. Masa pembe, ayakları beyaz. Onu sandalyelerimizin tam ortasına yerleştiriyoruz. Evet, bir tabak kurabiye. Kurabiyeleri de bu alttaki yuvarlak sayesinde masaya sabitleyebiliyorum. İşte bir cupcake, muffin, pasta. Her ne isterseniz bunun adı o olabilir. Evet, onu da masaya sabitliyorum. Bakın düşmüyorlar. Bir şişe su. İsterseniz siz buna limonata da diyebilirsiniz. Oyunları oynarken dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz her şeyi. İsmini kendi istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bence hiçbir mahsur yok. Siz buna çilekli pasta diyebilirsiniz. Bir başka arkadaşınız da kremalı kek diyebilir. Bence içinizden nasıl geliyorsa oyunlarınızı öyle kurun. İki çatalımız var. Gri renkte. Gerçekten çok güzeller. Tabaklarımızın yanına koyabiliriz ya da tabaklarımızın içerisine koyabiliriz. Nasıl isterseniz yerleştirin. Ve bir bardak. Pembe renkli bir bardak. Onu da yerleştiriyorum. İşte kafemiz hazır. İsterseniz evinizdeki hamurlardan kafeniz içerisinde daha fazla malzeme olsun istiyorsanız cupcake'ler hazırlayabilirsiniz, küçük ekmekler hazırlayabilirsiniz, pastalar yapabilirsiniz, onları masanın üzerine yerleştirirsiniz, raflara koyabilirsiniz, buralara yerleştirebilirsiniz. Bence bu oyunu dilediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Malzemeleri arttırabilirsiniz. Diğer oyuncak parçalarınızdan buralara da ekleyecekleriniz olabilir.